Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu mantar graten yapacağız. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip içerisine 500 gram jülyen doğranmış tavuk göğsü ilave ederek kavuruyoruz. Ardından 1 adet soğan ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Daha sonra 3 adet yeşil biber ve 1 adet kapya biber ekliyoruz. 2-3 dakika karıştırdıktan sonra kabuklarını soyup doğradığımız 400 gram mantarı ekliyoruz. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 yemek kaşığı tereyağı ilave edip karıştırıyoruz. Ardından kapağını kapatıp harlı ateşte pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 5 dakika sonra kapağını açıp suyunu çektiğinden emin olduktan sonra ocağı kapatıyoruz. Sosu için karıştırma kabına 1 adet yumurta ve 1 çay bardağı yoğurt ekleyip çırpıyoruz. Daha sonra 1 çay bardağı süt, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 2 yemek kaşığı dolusu unu ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Ardından bir miktar muskat rendeliyoruz. Son olarak 1 çay kaşığı kabartma tozu ekleyip iyice çırparak hazır hale getiriyoruz.
Pişirdiğimiz yemeği 4 adet toprak kaba eşit olarak paylaştırıyoruz. Üzerlerine hazırladığımız sosu da eşit olarak döküp 200 derece ısıtılmış fırına veriyoruz. 15 dakika sonra fırını açıp üzerlerine rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Yeniden fırına koyup üzerleri kızarınca fırından alarak servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.